Merhaba arkadaşlar. Sizin çok çok önerdiğiniz Farmasi'den bir maskara aldım. Yani bana çok önerdiniz ama cidden de gerçekten de çok güzel. Hem kalınlığı hem inceliği aşırı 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 güzel. Yani fiyatı da pek böyle çok da uygun değil ama cidden yani bu maskaraya 2000 TL verilir. Cidden diyorum, verilir. 2000 TL ver, rahat rahat kullan yani. Şu inceliğine bakın, şu detayına bakın yani çok güzel.
2000 lira mı? Sen o maskara 2000 lira mı verdin bu Sinem?
Yanlış duydun ya. 20 TL verdim.
2000 lira mı? 2000 lira verilir mi kız bu maskaraya? Buna 2000 lira mı verdin sen?
Ya anneciğim güzellik. Yani eğer çok güzel olman için böyle
Sen bana 2000 lira ver, ben sana güzelleştiririm kızım.
bazı şeyleri feda etmen gerekiyor.
Bu
Arkadaşlar hiç anneme bakmayın. <laughs>